Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın gelecekte seni neler bekliyor açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine her zaman olduğu üzere bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi iki tane yardımcı destem, bir tane tarot destem var. Önce bir tea leaf destesinden çekelim. Düşen kartları almıyorum arkadaşlar. Ben ancak tek çekimde tek ve yüzü açık gelirse alıyorum. İkinci bölümünden de alalım. Biraz kalabalık bir deste olduğu için iki bölüm ayırıyorum. Şimdi görüntü evet kötü. Şöyle alalım. Net miyiz? Değiliz. Netiz. Tamam. İlk kartımız neymiş? Fox. Tilki. Evet, şimdi ilk kartımız dediğimiz gibi arkadaşlar tilki kartımız ki burada birazcık işte sivri zeka mı dersiniz buna, keskin zeka mı dersiniz, gözü dört açmak mı dersiniz? Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında tedbirli olmak vesaire gibi yorumlayabiliriz bunu. Değnek Kraliçesi kartıyla Tılsım İkilisi kartı.
Şimdi burada bakın iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili çok fazlasıyla ulaşmak istediğiniz, çok fazlasıyla gerçekten elde etmek istediğiniz, sizi cezbeden bir durum, bir olgu olabilir. Fakat aynı zamanda bu durum olguyla ilgili nasıl gideceğiniz konusunda, nasıl yaklaşacağınız konusunda, hangi yolu deneyeceğiniz konusunda da bir takım ikilemleriniz, bir takım gelgitleriniz olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bu duruma dair daha planlı, programlı, daha nasıl söyleyeyim hesapçı diyebiliriz buna. Daha ne istediğini bilen, sanki avına odaklanmış bir şekilde bir ilerlemeniz söz konusu olacak gibi gözüküyor. Değnek yedilisi özellikle burada bir takım tırnak içerisinde yine söyleyeceğim, düşmanlar demeyelim ama hani rakipler, aşılması gereken engeller, zorlu bir iş. Yani bir sürü işte genç üniversite mezunu atıyorum iş ararken onların arasından tabii ki sıyrılmanız, rakipleriniz. Bir işe işte evet zaten çalışıyorsunuzdur. Orada belki de ayağınızı kaydırmak isteyen insanlar ya da kiminiz için ne bileyim patron ya da herhangi bir iş arkadaşınızla zıtlaşmanız. Yani böyle bir sanki rekabet duygusu var. İşin içinde biraz hararet var. İşin içinde birazcık böyle evet, tutkunun da var olduğu, herkesin sanki hırsla baktığı bir hedef var gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Ya da herkesin yani karşınızdaki kişilerin ayağınızı kaydırmaya çalışması gibi. İşte dediğim gibi bu konuyla ilgili özellikle şu an için böyle bir ikilem durumunda olabilirsiniz. Tereddütleriniz olabilir. Ne yapmalı, ne etmeli konusunda. Ama önümüzdeki günlerde buna daha böyle bir çok elini açık etmeyen, daha keskin zekalı, daha mantık çerçevesinde bir hareketiniz olacak. Ve bu durum sizin bu konuyla ilgili istediğinizi bir şekilde elde etmenize ya da en azından ona daha da yaklaşmanıza katkı sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama unutmayın, burada sanki bu tılsım ikilisi, ikilem, ikilem, yani sanki ne yapacağını bilmeyen o şaşkın halinizden, öyle söyleyeyim, daha net, daha kurnaz, daha böyle bunu gözüme kestirdim enerjisiyle ilerleyeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Kolay kolay herkese aklınızdan geçenleri söylemeyeceksiniz, planlarınızı söylemeyeceksiniz. Belki de bazen köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksiniz. Böyle bir süreç olacak önümüzdeki günlerde arkadaşlar. İkinci kartımızda da aslan kartıyla beraber harekete geçme vakti diyor. Büyük Arkana Azize, Tılsım Onlusu. Şimdi bu tabii ki ailevi meselelerle ilgili olabilir. Özellikle ailenin bütünlüğünü ilgilendiren konular ya da aileyi yine bütününü ilgilendirecek şekilde maddi boyutuyla ilgili, maddi kazanımlarla ilgili enerjiler olabilir arkadaşlar. Burada birazcık uzun zamandan beri düşünülen, belki de kiminiz için aile kurmakla ilgilidir. Belki de içsel bilgelikle bir şekilde karar verilmeye çalışılan ama sessiz ve hareketsiz bir süreçten Tılsım onlusu enerjisine geçmek ya da tılsım onlusu enerjisinin bütünlüğünü korumak adına bir hareket süreciniz olacak gibi gözüküyor. Yani örnek vereyim, uzun zamandır ailenizle, ister anne baba kardeşlerle yaşayın, isterseniz partneriniz olsun. Burayı tehdit eden bir takım durumlar olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya da ne bileyim işte sadece eşiniz çalışıyor, işte eşlerden biri çalışmıyor diyelim. Burada evet buna bir müdahalede bulunması gerektiğinin farkına varabilirsiniz gibi. Ben de işte evde iş yapayım ya da ben de gideyim iş arayayım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Tabii ki bakın burada herkesin senaryosuna göre değişir. Ama burada önemli olan bu tılsım onlusuna ulaşmak ya da tılsım onlusunun o varlığını korumak adına bir süreden beri sessiz olan ama bir yol arayışıyla geçen bir süreçten bir eylem ve bir hareket sürecine doğru geçilebilir. Şu tılsım onlusu adına önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Üçüncü kartımızda kapı kartı ki kapı da diyor ki fırsatlar seni bekliyor diyor. Bakalım. Tılsım altılısı. Cömertlik enerjisiyle karşılaşacağın, belki de kiminiz için aradığınız şeyi buldum, evet budur benim hayattaki karşılığım diyebileceğiniz, verdiğiniz ya da emeklerin karşılığını alabileceğiniz, yaptığınız ya da yatırımın karşılığını alabileceğiniz güzel fırsatlar karşınıza çıkacak gibi. Değnek dörtlüsü kartıyla, hatta öyle bir fırsat ki arkadaşlar bu. Bakın kiminiz için bir ilişkiniz varsa bunu ciddi boyuta ulaştırmakla ilgili bir fırsat olabilir bu. Ya da yalnız olsanız bile gerçekten karşılıklı bir yuva kurabileceğiniz ya da en azından ilk etapta tabii ki ciddi bir ilişkiye başlayabileceğiniz bir fırsat karşınıza çıkabilir. Böyle bir karşınıza çıkabilir. Evet, bakın. Ya eğitim hayatınızla ilgili kalıcı enerjiler bir kutlamaya vesile olacak, güzel kapılar açacak, yeni fırsatlar karşınıza çıkacak. Yani imkanı yok. Ben şu anda işte ciddi ilişkiler bilmem ne, imkanı yok öyle bir şey diyenler için söylüyorum. Ama neden olmasın ki diye bakanlar, kimse olmasa bile ya da hayatında biri olanlar için de özellikle ilişkilerinin ciddi boyuta ulaşması, hatta belki de bir kutlamaya vesile olacak kararların alınması, belki de önümüzdeki günlerde yakın zaman içerisinde sözlü nişanı olan arkadaşlarımız olabilir. Yani bu tarz ya da işte dediğim gibi ciddi adımlarla size gelecek olan birinin karşınıza çıkması. Çünkü fırsat diyor arkadaşlar, yeni kapılar, yeni fırsatlar diyor. Bu tarz bir durum başınıza gelebilir güzel bir şekilde. Ama tekrar ediyorum, kiminiz için de eğitim hayatınızla ilgili de olabilir sevgili arkadaşlar.
Dördüncü kartımızda Yunus kartı var ki Yunus kartı diyor ki bakın buradaki ilk etaptaki bir de şeyden çekeceğim, kiperden çekeceğim arkadaşlar. Ama ilk etaptaki enerjilerinize şöyle genel olarak bakıyorum. Gerçekten güzel kartlar çıkmış ve Yunus kartında da diyor ki finansal kazanımlar ve özellikle çoğunluk olarak geçmişte bir şekilde bunun yolunda bulunmuşsun. Yani bununla ilgili bir şeyler yapmışsın ve sanki şu anda hani karşılığını finansal bir kazanım olarak alacağın şeyler gibi bunu düşünebiliriz. Kupa yaveri, Kılıç şövalyesi. Özellikle bu bakın bir aksiyon sonucunda gelecek arkadaşlar. Dedim ya zaten geçmişte zaten bir aksiyonda bulunmuşsun, yani bunun bir eyleminde bulunmuşsun ve duygusal olarak seni tatmin edecek. Hem verdiğin işin, yani hem onun maddi olarak kazancını sağlamak diye düşünün bunu. Yaptığın yatırım her neyse bu. Kiminiz için bir iştir, kiminiz için bir iş başvurusudur, kiminiz için borsaya para yatırmışsınızdır, onun karşılığını almanızdır. Kiminiz için ise işte aradığınız işi bulmak ve tabii ki dolayısıyla bir gelir elde etmektir. Her halükarda bakın hareket odaklı davranmış olmanızın vermiş olduğu bir durumun sonuçlarını sizi güzel belki de tekliflerle, fırsatlarla bir şekilde önümüzdeki günlerde karşılığını alacaksın diyor. Buna bir kart daha seçelim. Bakar mısınız? Büyük Arkana Savaş Arabası arkadaşlar. Çok güzel bir ilerleme, çok güzel, özellikle özgür iradenle verdiğin kararlar neticesinde gerçekten elini taşın altına koyarak, korkusuzca yaptığın hareketler neticesinde bu kazancı elde edebilirsin. Bazen riske atmak gerekir biliyorsunuz. Kiminiz için bu patronun karşısına geçip cesurca konuşmaktır. Kiminiz için tamam ya şu işi deneyeceğim, şu yatırımı yapacağım deyip buna cesaret etmektir. Her halükarda böyle bir adımın, böyle bir ilerlemen ve bunun sonucunda bakın çok güzel bir şekilde hedefe ulaşmış bir şekilde arkadaşlar. Bakın hareket odaklı olarak, hareketi baz alarak, yani tembellik yapmayarak bir şekilde finansal kazanç elde edeceksin diyor. Hedefe ulaşacaksın diyor önümüzdeki günlerde. Buradaki sondan bir önceki kartımızda Lades kemiği diyebiliriz buna. Ve diyor ki bir dileğin garanti diyor. Bakalım.
Büyük Arkana Adalet kartıyla özellikle tabii ki kimileriniz için, gene kimileriniz için, herkes için olmak zorunda değil, hukuki ve bürokratik süreçlerle ilgili olabilir. İş sözleşmeleri, anlaşmalar, boşanmalar, evlenmeler, nafakalar, aklınıza ne gelecekse arkadaşlar, davası, neyle ilgili bir davanız varsa bununla ilgili bir süreç olabilir. Genel itibariyle ise tabii ki hayatta kendiniz için adil olanı elde edebilmenizle ilgili. Ne bileyim, atıyorum, bana şu kişi haksızlık yaptı, İnşallah Allah benim hakkımı verecek gibi hani bir dileğiniz olabilir mesela. İşte burada yine bir adilane sonuç elde edeceğiniz ve bu yolda sahip olduğunuz dileğinizin gerçekleşmesi gibi bir durum söz konusu gözüküyor. Kılıç dörtlüsü kartıyla bir süreden beri uyuyan, bir süreden beri dinlenmede olan bir konu olabilir bu. Yani ufak çaplı da olsa, büyük çaplı da olsa bir geçmişi olan bir konu olabilir arkadaşlar. Ya da enerjinin bir süre uyumasından sonra, bir süre bekleme süresinden sonra gerçekleştiğine şahit olabileceğiniz bir süreçle karşılaşabilirsiniz. Kılıç yaveri kartıyla beraber güzel bir haber alacaksınız sanki arkadaşlar. Güzel bir haber, bir şeylerin sanki toparlandığı, bir şeylerin sanki yoluna girebildiği, dediğim gibi adalet belki de enerjisinin işte belki de değil, evet, sizden yana döndüğü bir süreç sizleri bekliyor. Güzel bir haberle birlikte bunun haberini alacak gibi gözüküyorsunuz. Bu kısımdaki son kartımız da yine çok güzel bir kart. Çiçekler kartıyla beraber mutluluk diyor bize. Bakalım. Tılsım yaveri, Tılsım kralı. Bakın özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili arkadaşlar ya da hayatınızda oluşturmak istediğiniz kalıcı enerjiler, kalıcı temeller. Evet ya, sonunda istediğim şehre taşındım ve burada mutluyum, kendime bir düzen kurabildim. Mesela yine bakın genel itibariyle ya da işimi büyüttüm, iş bulabildim. Bu tarz enerjilerin ve devamlılığının geleceği ve mutluluğun geleceği bir sürece doğru ilerleyecek gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Çok güzel. Şu kartı dönmek gerekirse kimleriniz için bu eğitim hayatınızla ilgili de olabilir. Bu arada onu da hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir de Kiper'den bakalım.
Aslında bakın ilk etapın hemen hemen benzer kartları geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk kartımıza bakacak olursak burada da olgun, dişil, yüksek bir enerjiyle ilgili bir takım önümüzdeki günlerde hayatınıza dair etkileşimler olacak. Birebir bu kişiyle ilgili bir etkileşim olabileceği gibi bu kişinin aracılığıyla ne bileyim işte yardım etmesiyle vesaireyle de hayatınıza bir takım değişimler meydana gelebilir, hareketler meydana gelebilir. Hemen bakalım. Değnek beşlisi, kılıç kraliçesi. Şimdi bu olgun dişil enerjiyle aranız biraz önümüzdeki günlerde limoni olabilir arkadaşlar. Biraz soğuk rüzgarlar esebilir. Biraz böyle tartışmaların, çekişmelerin olduğu, atıyorum en basitinden işte kaynana gelin tartışması gibi düşünebilirsiniz en basitinden. Tabii ki illa bu olacak demiyorum arkadaşlar. Sadece kafanızda otursun diye. Biraz böyle bir birinizin ak dediğini birinizin kara demesi. Ama siz de böyle belki de bu zamana kadar yaptığınızın belki de kiminiz için dışında bir şekilde daha böyle direkt, daha böyle soğuk, daha böyle ne istediğini bilen ve mesafeli bir yaklaşımınız söz konusu olabilir. Ve dediğim gibi tartışmalar, çekişmeler, mesafeler, sizin böyle geri adım atmak istememeniz gibi bir karakter sergilemeniz açıkçası bu yüksek dişil enerjiyle, olgun dişil enerjiyle birlikte aranızda bir takım bu tarz enerjiler, durumlar yaşanabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günler için arkadaşlar. İkinci karta bakacak olursak bakın yine ilk etapta da aslında bir şekilde işte dilekler, mutluluklar vesaire demiştik. Ve burada da beklenmedik gelir diyor. Güzel bir kazancınız, beklemediğiniz bir anda, belki de geçmişte bekliyorsunuz bile kiminiz için umudu kestiğiniz bir anda gelecek olan bir gelir var diyor. Bir bakalım. Büyük Arkana Budala, Kupa Kraliçesi. Şimdi bu arkadaşlar beklenmedik gelir şöyle bir durum olabilir buradaki bağlamda baktığımız zaman. Yani riskli bir enerjidir, tamam mı? Tam olarak ne getireceği belli değildir. Ucu açıktır, kaybetmek de vardır, kazanmak da vardır. Ama sanki burada bir şekilde bu risklerin göze alınmasıyla birlikte bir hareket süreci var. Ve bu süreçle birlikte sizi bir şekilde duygusal olarak da tatmine ulaştıracak beklenmedik bir gelir. Yani tamam ya şuraya para yatırıyorum ama hiç zannetmiyorum atıyorum bunu bana kazandıracağını dersiniz. Ya da şuraya başvurdum ama hiç beni arayacaklarını zannetmiyorum dersiniz. Ama bir şekilde bu riskli, sizin için riskli ve belki de beyhude olan bu başlangıç ya da adımın aslında size bir nasıl söyleyeyim beklenmedik bir şekilde gelir olarak ya da kazanç olarak döneceğine şahit olabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Büyük Arkana dünya kartıyla da beraber dediğim gibi duygusal açıdan sizi bir şekilde tatmine ulaştıran, kiminiz için bu su grubundan dişil bir olgun enerjiyle ilgili olabilir, arada bir para alışverişiyle ilgili olabilir ama bana soracak olursanız daha çok ağırlıklı olarak sizi duygusal bir şekilde dediğim gibi tatmine ulaştıracak, ilerlemenizi sağlayacak, yeni sayfalar, yeni döngüler açmanızı sağlayacak. Kiminiz için belki de bir seyahate çıkmanız için bulabileceğiniz bir para olabilir bu. Bu tarz bir enerji gündeme gelecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Evet, dışarıdaki sesi duyuyorsunuz. Bitmeyen İstanbul'un sesleri. Üçüncü karta bakacak olursak arkadaşlar, buraya topluluk, sosyal çevre diyebiliriz. Daha çok birlikte olduğumuz insanlar, çevremiz. Kupa dörtlüsü, değnek kralı, kupa sekizlisi. Burada bir topluluk içerisinde arkadaşlar, bu arkadaş grubu olabilir, yaşadığınız sokak olabilir, komşularınız olabilir, iş çevresi olabilir. Burada birazcık sanki sizden böyle bir uzak duran, uzaklaşmış, uzak durmayı tercih eden, motivasyonu ya da tırnak içerisinde iştahı düşük kişi ya da kişiler var gibi. Ve siz sanki atıyorum bu bir kişi diyelim ve bu kişiyle arkadaş olmayı o kadar yürekten istiyorsunuz ki bu kişinin atıyorum size bakmaması canınızı sıkıyor. Biraz böyle bir psikolojide kendinizi hissedebilirsiniz. Ya da atıyorum bir gruba, bir arkadaş grubuna o kadar çok girmek istiyorsunuzdur ki ama sizi dışladıklarını düşünüyor olabilirsiniz. Bakın buradaki bu duygu durumuna açıkçası birazcık dikkat etmenizde fayda var sevgili arkadaşlar.
Çünkü siz çok fazla istiyor gibisiniz. Çok daha yapıcı, çok daha yani böyle içeri girmek isteyici. Ama sanki bu kişiler ya da kişiler tarafından böyle bir dış, yani belki ne kadar isterseniz o kadar karşılığını alamayınca dışlandığınızı düşünebilirsiniz. Sanki biri ya da birilerinin size bakmasını ya da sizi içeri almasını istiyorsunuz. Fakat sanki sizi dışarıda bırakıyorlar ya da arkalarını dönüyorlar. Ki bu tek kişi de olabilir kiminiz için. Böyle bir hissiyat içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık önümüzdeki günlerde buna dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bu kişi ya da kişiler her kimse bu kapalı enerjilerini ya da arkaya dönen enerjilerini açıkçası bir süre daha devam ettirecek gibi gözüküyorlar. Dördüncü kartımızda yine yargı, hukuksal konular. Tabii ki hep söyleriz, her zaman herkesin hayatında illa hukuki süreçler olacak değil. Kiminiz için bu yine hakkınızı almak, hakkınızı savunduğunuz, gerçeklerin ortaya çıktığı, çıkması gerektiği, tartışmaların olduğu ortamları da bize anlatır. Hakkının verilmesi, teslim edilmesi ile ilgili durumları da anlatır. Ama tabii ki kimileriniz için yine aynı şekilde mahkemeyi ilgilendiren konuları da anlatır. O yüzden bir bakalım. Bir kere bir mahkeme celpi alabilirsiniz, bir haber alınabilir ya da sizinle ilgili birilerinin sizin lehinize verdiği kararlardan haberdar olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Neden lehinize diyorum arkadaşlar? Çünkü kupa üçlüsü kartıyla bakın bir kutlama enerjisi var. Yani ister dediğim gibi bakın bu mahkeme olsun, isterseniz birilerinin ya da bir kişinin sizin hakkınızda vermesini beklediğiniz hükümlerle ilgili olsun. Ki bu hep söylediğim, hep verdiğim örnek gibi bir iş yerinin insan kaynakları departmanının CV'nizi incelemesi ve ona göre karar vermesi dahi olabilir. Her halükarda bu karar her neyse arkadaşlar, bakın sizin kupa üçlüsü kartıyla beraber sevinçli bir haber almanızı sağlayacak gibi gözüküyor. Bu haberin gelmesi ya da bu kararın çıkması çok uzun sürmüş olabilir. Önümüzdeki günlerde de belki de hemen bugünden yarın olmayabilir. Ama ne kadar yavaş ilerliyor da olsa şu kupa üçlüsünü hissedeceğiniz bir haber, bir gelişmeyle önümüzdeki günlerde karşılaşacaksınız arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımızda yüksek onur kartı, tabii ki onurlandırılmak, ödüllendirilmek, hakkınızın teslim edilmesiyle ilgili bir kart. Kiminiz için gurur mücadelesi, onur mücadelesi, kupa altılısı, büyük arkana ay.
Değnek şövalyesi. Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar aranızda ruh eşi bağlantısı olan ya da geçmişiniz olan ve belki de size haksızlık yapmış herhangi biri size doğru önümüzdeki günlerde gerçekten istekli ve tutkulu bir şekilde bir teklifle, bir adımla gelebilir ki hakkınızı teslim etmek adına. Örnek vereyim. Ya arkadaşım sana hata yaptım 3 ay önce, kusura bakma. Ya da işte sen benim partnerimdin, ben sana işte kıymetini bilmedim. Ya dediğim gibi ruh eşi bağlantısı ama en azından ruh eşi bağlantısı olmasa bile tırnak içerisinde nostaljik etkisi olan bir enerji bu arkadaşlar. Geçmişten gelen biri. Değnek şövalyesi enerjisiyle geliyor. Onurlandırmak üzere. Siz ama bu konuda açıkçası birazcık tereddütler içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kişiyi hayatınıza alıp almamak, ne bileyim bir af süreci ise affedip affetmemekle ilgili bir takım gelgitleriniz olabilir. Büyük Arkana İmparatoriçe ile çünkü sanki şöyle bir enerjiniz olacak. Büyüdüm, geliştim, ilerledim, değerliyim, kıymetliyim, ulaşılmazım, ulaşılmaz olmalıyım. Anlatabiliyor muyum? Sanki böyle bir yüksek dişil bir enerji pozisyonunda olacaksınız. Ve burada kıymetinizi bilmek, enerjinizi yükseltme durumuyla birlikte birazcık bu konuda acaba yani atıyorum o kişiyi tekrar hayatıma sokarak hata mı yaparım? Şu anda iyiyim mesela gibi bir durum içerisinde karşılaşabilirsiniz, olabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle biri geliyor gibi. Son kartta da aşıklar diyor. Büyük arkana asılan adam. Kılıç ikilisi. Bir aşk mevzusu ama aşk mevzusunda her iki tarafında birazcık karar verme sürecini hemen geçmekte çok böyle atak olmadığı bir süreç gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü ya birlikte ya da birbirimizden ayrı, en azından taraflardan biri ya da geçmişte bir acı yaşamış olabilir ilişkiler konusunda, aşk konusunda. O yüzden sanki birazcık bir aşk etkilenme ve belki de bir hareket durumu evet var. Fakat bu harekete geçilmesi ya da kararların verilmesi çok kolay olmayabilir. Ya dediğim gibi birlikte geçmişiniz varsa bu kişiyle tekrar aynı şeyleri yaşamamak adına ya da en azından taraflardan bir aşkta çok acı çekmiştir geçmişte başkasıyla. Bunu tekrar yaşamamak adına biraz tereddütlerin olduğu, biraz belki de bunun eylemsizlik sürecini uzattığı ama sonuç itibariyle aşk enerjisinin bence bana soracak olursanız aslında karşılıklı hissedildiği bir dönemden geçilecek gibi gözüküyor önümüzdeki günler için arkadaşlar. Ama biri yine sanki size gelmeyi düşünüyor gibi gözüküyor. Ama şu an için evet durağan bir enerjisi olabilir bu kişinin sevgili arkadaşlar.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.